Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eray. Bugün ne sizinle beraber arkadaşlar on iki Aralık güncelleme günü arkadaşlar. Brawl Days de var bu arada, söyleyeyim de. Yani bugün ne Brawl Stars'ın çıkış tarihi ve güncelleme. Niye bu videoyu e, YouTube'da açtım? Çünkü arkadaşlar Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Daha ben Brawl Stars'a girmedim. E, sizinle beraber gireceğiz. Hadi girelim. Bu arada arkadaşlar giriş ekranı şöyle bakın. Brawl Stars'ın fotoğrafı yani. Logosu, neyse hemen girelim. Evet arkadaşlar. Oha çok güzel. Bir dakika sesini alayım. Hemen alalım. Oha, yeni bir efsane savaşçı atmaya başla. Ee, mesela e, Chester mesela seçtik değil mi? Seç diyoruz. <clears throat> Chester. Oha değişmiş. Neyse mesela bak Chester almak için kaç bin dokuz yüz kredi, hmm, Crow ve bunlar sadece bende bu kadar karakter yetmiyor. Ve buraya pasa geldiğimizde Chester savaşçı hasar ver. Chester yani hemen bile alabiliriz. <clears throat> Bakayım Chester alan var mı arkadaşlar? Chester alan yok. Yok, bir dakika hemen bir bakalım. E, T R savaşçılardan Chester'ı bakalım. Yok. Chester nerede? Chester. Chester daha alan hiç kimse yok. Dördüncü yıl dönemiymiş. Hmm, hasar ver ve savaşçı at. İlk defa savaşçı veriyor. Aha az veriyor ama neyse burada. Ee, hemen buradan gelelim. Buraya ücretsiz seksen elmas, ücretsiz seksen elmasımızı alalım. Gelecek sezon alacağız ve arkadaşlar yedi yüz kırk şey nasıl söyleyeyim altın. Güzel. Ee, iki tane sprey, bir tane sprey, bir tane daha, bir tane daha Chester almak için. Yine ikinci yıl dönemi. Ben de birinci nerede lan? Birinciyi <laughs> vermemişler. Neyse önemli değil o. Yıl dönemi ve arkadaşlar ücretsiz Chroma kredi ama ben de Chroma savaşçısı ol, tüm hepsi olduğu için anladıma basıyorum ve arkadaşlar buradan dükkan şöyle olmuş. Çok güzel olmuş. Ben kötü olacağını düşünüyordum ve gelen kutusundan sezon bonus kredi kazandın. Kaçıncı sezon? Oha aldık lan. Brawl Stars'ın on beşinci sezonu için e, kredi kazandın. Teşekkür ederim. Hemen buraya gelelim. Hmm. Aha sonunda geldi bu da. Tek hesaplaşmayı seçeceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım nereye gelmiş. Buradan mega... Oha bunları da verdi. Lan aldık lan savaşçı gerçekten. Onu açmak için ilk önce şunu e, anladıma basıyorum ve <laughs> Arkadaşlar Chester alacağız. Ve Chester'ımız hayırlı uğurlu olsun. Oh, Chester! Allah belamı versin Chester. Haydi. Arkadaşlar Chester aldık. Oh, bu sistem çok güzel. Artık ne bileyim çok heyecanlıyım. Yemin ederim duygulandım. Dünyada belki ilk alan benim, belki ama bilmiyorum daha. Oho, oho. Lan. Lan Chester. Aga be arkadaşlar. Neyse hemen haydiye basayım. Ee, diğer savaşçı kim çıksın? Crow çıksın tabi. Zaten az yok, çok istiyorum lan. Hemen buradan e, Chester'da bakacağız bir dakika. Crow'u seçmek için çok gerekiyor lan. Biraz kupa yemişiz. Yok yememişiz. Hemen buraya geldiğimde kromatikle girdiğimde şöhret. Neyse. Şu an e, arkadaşlar görüyorsunuz ki anladık. Aldım yeni gelen karakteri. Tamam etkinlik. Tamam lan tamam tamam. Neyse giriyorum bak. Kromatik görmek için buraya dokun. Ee, tamam ya tamam ne kadar söyledi. Bakayım kostüm. Alayım mı lan Chester'ı? Ha, alayım mı kostümünü? iki yüz çıkarsa bir dakika. doksan ikiden iki yüz çıkarsak kalır. Yok yok almayacağım almayacağım. Güzel güzel. Böyle daha iyi arkadaşlar. Hemen profilimizi Chester yapalım. Chester çok güzel karakter. Chester'ı aldım yazayım. Arkadaşlar bakalım dünyada ilk alan mıyız? Yok. Bence ilk alan değiliz. Hayra falan benden önce alır. Evet evet aldı bile çoktan. Evet herkes almış herkes. Chester'la kupa kasacağız. Bu karakteri de alacağız. Tabi Chester sayesinde lan ne kadar ne istiyorsun ya? <laughs> Oha yani burada mı değişmiş lan? Kostüm var mı on binlik alayım? Bakayım. Bakayım ne kostüm yok, bunu almayacağız. Max'lıya da şey arkadaşlar Chester, Chester. Tüm karakteri güç puanı var. Yok şimdi gelmedik ama geri. Ee, Chester'ımız nerede? Chester, Chester. Hmm.
Artık az istiyor fark ettiyseniz. Chester'ı alacağız. Chester'ın her şeyini maxlayacağız arkadaşlar. Kumbarasını aldık. Kumbara mı neydi? Chester maxladık. Her şeyini aldık. Rozeti bir tane bu. Güzel bir rozeti. Spreyle geldiğinde arka plan artık çok güzel arkadaşlar yani. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yok bunu buraya ha. Chester için aa, yetmiyor ama. Neyse güzel arkadaşlar. Hemen bir fotoğraf çekeceğiz. Arkadaşlar Chester'ımızla aldık. Çok güzel. Bak diyor diğer kromatike giriyorum. Ne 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 istiyor bu? Arkadaşlar ne istiyor anlayanlar var mı aranızda? Bakayım dükkanda dükkanda yok mu? Chester'ın rozetleri var. Aga be alamayacağız. Yok bir dakika lan. Ee, bunu alırsam kaç elmas kalır? Neyse alalım gitsin ya. Kostümünü almayacağım. Bunu saklıyorum artık elmaslar Brawl Pass'e. Hani önceki sezon gözükmüyordu? Arkadaşlar yemin ederim bana söylemişler ki önceki sezon gözükmüyor. Diğer karakterlerimi artık maxlayabilirim. Şu anlık e, geriye de saklamak istiyorum yani yeni karakteri. Hmm, güzel güzel güzel. Video çok güzel olmaya başladı. Ne istiyor? Bu ne istiyor arkadaşlar? Bir şey anlatın. Bunu al, daha fazla şöhret. Alamam ki. Neyse o kalsın orada arkadaşlar. Ee, görev var mı? Ee, savaşçıya aç diyor, açarız bir dakika. Görev. Hmm. Chester ile şey gireceğim. Nasıl söyleyeyim? Şimdilik e, kupa çıkmayan maplere yarın güzel bir video geliyor. Yani yarın e, Chester'ı yayında kasacağız belki. Belki olur. Oha Chester çok güzel. Gel lan. Max mısınız lan? Neyse arkadaşlar video bitirelim hemen istiyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bugün çok güzel oldu. Rozet aldık. Ücretsiz bir sürü hediye aldık. Yani kupa yolundan. Sonra söyleyeyim dükkandan daha çok. Sonra Chester aldık. İlk defa bir efsanevi gelir gelmez aldım. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardır. Umarım sevmişsinizdir. Ben çekerken de izlerken çok sevdim. Şimdilik bay bay.